Hepinize yine merhaba. Bu videomda da YouTuber oyunu oynayacağız. Oyunun ismi YouTube Life. Kırmızı duvar, bensiz yok olurlar. Sensiz de ölümün olurlar. Hadi açıl sana, benim işim var. Sen de kırmızı logo gibi kırmızı olmaya. Açıl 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 susam açıl. Açıl açıl. Açıl açıl. Bir dakikadır sürüyor. Yükleniyor. Yüklenmeme süreciyle yükleniyor. Oyna diyor. Tuşu kaybediyor. Bunu görmediniz değil mi yansımamı? Gören varsa inşallah dalga geçmezsiniz. Bana ne oldu? Mor mor yaralanmışım. Köş köş. Keşke mor ten rengini seçseydim. Mosmorum çünkü. Sanırım bina kuruldu. Bu ne? Evlermiş. Ama hangi evler? Birkaç tane ev mi var şimdi bu evin içinde? <laughs> Telefonlar. Aa, şu an çektiğimde telefon benim çakma bilgisayarımda telefon aslında. Yuvarlaktan çıkmama challenge mı yaptınız oğlum? Bekleyin. Ne, ne oldu? Bekleyin.
Telefonda çektiğim için sabit durmuyor da. Ondan dolayı az önce yerin dibini gördünüz. La oğlum ne oluyor? Dur, bu taktik her zaman işe yarar. Bu sefer de mouse bozuldu. Video bitti arkadaşlar, bu kadar. Şimdi o zaman benim böyle böyle yaşamam lazım. Hadi bakalım, tuşa basamıyorum. E ben tuşa basamıyorum ki. O zaman tek çare... <laughs> Ben böyle kaldım. E bilgisayarı da kapatamıyorum. Oğlum sen çıldırdın be. Heh tamam. Sonunda oğlum. Oğlum tamam be. Tamam tamam. Düzeldik. Düzelmemiş bir yüz yıl aldı ama. Şimdi bu oyunda eğleniyoruz. Işık da bana bakarak eğleniyor. Şimdi param beş yüz. Elmasım sekiz yüz kırk beş. Abonem ama oyundaki abonem yirmi milyon. Yanlış söyledim. yirmi milyar. Bu oyunu daha önce oynadığım için bende fazla gözüküyor. Özür dilerim ama ne olacağını anlatmayayım. Siz bir izleyin, öğrenin. Öğrenemeyin. Na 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 na. Tuş bozuldu oğlum. Oğlum. Şimdi ses koyacağım komik olsun diye. İsteyenler olmayabilir ama eğer istemiyorsanız video buraya, bu videoyu bitir. Bu video size göre bu kadar. Eğer ses yapmamı dinleyecekseniz de o bu kadar dahi.
Ses yapamam. Tuşlar ses yapıyor çünkü. Basamıyor, basamıyor, basamıyor. E ben şimdi oyunu nasıl anlatacağım böyle böyle? Dur benim şuradan bir şey tıklayınca. La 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 la. Galiba bu oyunu biraz zor oynuyor. Dalga mı geçiyorsun benimle? Gerçekten ben de... Ay, benim bir sakinleşmem lazım. Ama sakinleşecek vaktim de yok. En az şu, şu an üç dakikam kaldı. Tamam, uyku. Yerde mi uyuyacağım? <laughs> Yataklar. Bende maraklar. Yatak. Yatak dibin dibine girer. Ben de uyur gezer. Hemen her şeyi göstermem lazım. Sizin için birazcık oynayamam. Çünkü sürem var benim. Belirli bir sürem. on dakika için de tutmam lazım. Bu yüzden video kısa olursa artık bir şekilde mez- mesajlaş buranın işte mesajlaşma şeyi var. Onu açmaya çalışacağım. Eğer kısa olursa söylersiniz ama açabilirsem. J mi? Karakterim yüzüm döner, bende et döner. Kablolar göremiyorsunuz ama. Aha da burada kablo var. Kabloyu kabloya sokacağım. Tam da bunun zamanlı mıydı? Bir dakikam kaldı. Bir dakika. Videoyu bitirmeme bir dakika kaldı.
Yine ne? Tam da şurada olacak şey miydi? Lütfen, lütfen ama lütfen ya. Az süre, sürem var. Çaresiz kal. Oğlum bak benim az işim var. Benim az işim. Daha doğrusu çok işim var. Bak böyle basacağız. Videoyu bitirmem lazım benim ama. Ama şu an şeyde olduğum için. Şu an kötü basıyorum ama çünkü bilgisayar bozuluyor. Hadi on dakikayı geçti artık. Hemen bitsin şu. Dur, yükleniyor. on dakikayı geçirdim. Bari on bir yapmamam lazım. Benim hemen göstereceğim oyundaki aldığım plaketleri göstereyim size. Nerede? Heh, burada inşa. Ödüller. Play buttons. Şimdi koya koya göz koya koya gösterecek vaktim yok. Siz bakın. Bekleyin. Dur benim. Tamam. Şimdi bu gümüş buton. Hepsini bir tanıyorsunuzdur zaten. Siz bakın. Tamam, videoyu bitirmem lazım. on biri de geçti. Sıkılmayın diye. Bunun devamını istiyorsanız yüz like atın. Bay bay.